Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, hatırlıyorsanız bir video çekmiştik. O videoda Skibidi Tuvalet bölümlerini izlemiştik. Şimdi oradan devam edeceğiz. En son otuz sekiz, otuz, otuz dörtte, evet otuz dördüncü bölümde kalmıştık. E, otuz beş çıkması bekledik. Şimdi otuz beş çıkmış. Bir bakalım. Skibidi Tuvalet otuz beş. Silah geliştirmişler. Aa, aa. Hmm. Anladım olayı. Bu silahla a, parazitlere, aha lan sıksana. Bir şey olmadı. Aa, bir şey olmadı bu arada. Biz nasıl alacağız o zaman? O zaman bu silahı biraz daha büyütmemiz mi lazım acaba? Olabilir. Bizi arıyorlar. Neyse. kırk değil lan, kırk, kırk değil, ben otuz altıyı arıyorum. Giderken bu arada şeyi gördüm. Aha otuz altı. Bakalım şimdi ne oluyor. Arkadaşlar burada ses çıkarsa yanımda Edge kardeşim var. O yüzden çıkabilirsin. Evet. Silahla vurdular. Ha, tipi gördünüz mü? Neyse hal Oo, halay çete çete kollarını çekiyorlar. Evet. Alkış. Alkışlıyor herkes. Bizimki de yine aynı hareketi yaptı. kırk altı. Yok lan otuz dokuz, hayır otuz dokuz. Şey yemek istem. Spoiler yemek istemiyorum. Bu gerçek kırk altı değil ya, aynen. Gerçek kırk altı değil. Evet, bu gerçek kırk altı değil. otuz yedi. Evet, otuz yedi episode.
O, otuz yedi.
otuz yedi. Bakalım. Oo, silah tankını yapmışlar. Evet, az önce silahı daha da büyütmek lazım dedim. Ee, büyütmemiz lazım dedim. Ve gerçekten de büyütmüşler. Aa, bizim tuvalet adam geldi. otuz ikinci bölümde görmüştük bunu sanırım. Evet. Yumruk attı. Oo. Aha. Uy. Düştü. Yumrukla kardeşim, yumrukla. İstediğin kadar vur ya. Arkadaşlar siz bu savaşta e, hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet. otuz sekizinci bölüme geldik. Bakalım ne olacak. Bu yine etrafı yıkıyor. Aha. Lan sık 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 hadi sık. Sık.
Aa, oğlum ne olmuş buna? Bu, bu gelişmiş bayağı, uçuyor bu. Abi bu ne alaka ya? Oho o zaman yani. Bizim işimiz zor. Böyle iş mi oldu? Evet, otuz dokuzu arıyorum ben şu an. Aha buldum. Evet. Tekme tokat veriyor. O ne lan öyle? Uçuyor. Tekmelisi var neyse. Oğlum sifonu yerinden çıkartıyor. Neyse. Aa, aa televizyon kafa mı? Evet. Aa, aa dondurdu onları. Bizimkine bak, dans ede de çekiyor. Aa, kapak koymuşlar oraya. Aç çekemeyelim diye. Neyse. Teşekkürler televizyon kafa. beş değil, kırk beş şimdi izlemeyeceğiz. Ne ben işte kırkı arıyorum acaba. kırkı bulabilir miyiz? kırk. kırk. yirmi sekiz değil, otuz dokuz değil, kırk beş değil. kırk beşe bak. kırk bir değil. E, otuz bir değil. otuz bir. otuz altı değil. Aha kırk. Evet. Bir sürü gibi de geliyor. Televizyon kafa ilerle dedi. Oha bu ne? Bize bir gözlük veriyor. Bunu takıyoruz. Sanırım etkilenmemiz için. Oy çok parlak. Bakamıyorlar. Ha gülümsedi. Senin gülümsemeni yiyeyim ben. Oh, neden öyle bir şey dedim lan. Neyse. Oho, kırk bir, kırk bir nerede? kırk bir. Ha burada. Kırmızı bir ekran gördüm. Kırmızı bir şey gördüm böyle. Neyse. Ses sanırım gözlüğümü taklıyor. Niye durdu bunlar? Bunlar bir, bir şey yüzünden durdular. Bu ne? Kamera titan mı? Oha! Televizyon titan. Oho! Aha bir dakika, bunlar kendisi bunu niye çekiyor? Ana bu ekran şey tuttu diye. Kırmızı şey tuttu diye bu kendisi balonu çekiyor. İ- İyi bir özellik, bunu G-Man'e tutarsak iyi olur. Bayağı iyi olur hem de. Oo, burada havalı. Oh, hem de nasıl havalı. Bayağı iyiydi, iyiydi. kırk iki bulacağız.
Ben de be.
kırk iki buldum. Evet. Dur, sıkma diyor. Geliyorlar. Aa. Aa, kendi şeyini çıkarttılar. Bak, bu da kaptı. <laughs> Kavga edişe bak. Neyse, gözümüzü çıkarttık. O, bu ne lan? Bir dakika. Aa, yeni bir tuvalet türü. Of, yüzümüze nasıl yapıştırdı. Yok, ben kırk dört istemiyorum. kırk üç istiyorum. kırk üç nerede? Aha, burada. Tamam. Bakalım. Neymiş? Bu yine geldi. Aa, bir dakika, bunların gözleri var. Etkilenmiyorlar. Etkilenmiyorlar. Bir dakika. E, bunlar nasıl şey yapacağız? Onları çekerek. Ne? Aa, bunlar, da bunlar yok oldu. Ne oldu? Geldiler. Aha, tut şunu. Aa. kırk dört, evet, artık kırk dördü izleyebiliriz. dörde bakalım. Bir dakika. kırk dört. Ne olmuş acaba? Burada en son televizyon gözlükler gelmişti. Oo. O televizyon tutan burada. Bu ne? Aa, otobüs, o, doktor otobüse benziyor lan. Gözlüğünü kırdı. E, iyi, iyi öldürdü. Büyük bir şey öldürdü. Hatta G-Man kadar. Bir şey diyor herhalde. Neyse. Aa, roketçi. Neyse. Etki etmedi bile. Aha. Upgrade'lendi lan. Ya da sesle. Bak. Ana. Sesle gözlüğünü kırıyor. E, çok iyi lan. Oğlum, nasıl bir özellik? Aha. Lan. Uy, heyecanlıyım ha. Bayağı büyük savaş geliyor sanırım. Bizimkine bak. Kızdı. Hayır, bunlar değil. kırk beş. Abi, bakmak istiyorum ya. kırk beş nerede? kırk beş neredesin? Buradasın. Sanırım kırk altı vardı, evet. kırk altıya kadar vardı. Ha, gitmeseydim. Neyse. Oo, bir savaş dönüyor sanırım şu an. Tuvalet attı lan üstüne. Bak, hiçbir şey etki etmiyor. Oo. Oha oğlum, pençesi mi vardı öyle? Atabiliyor muydu onları? Allah. Ay, yanlışlıkla değiştirdim. Dur dur dur. Bir daha izlemek istiyorum.
Abi bu nasıl bir güç? Bu nasıl bir heybet? Hiçbir etki etmiyor bu arada. Arkadaşlar sesler gelirse küçük karşımdan geliyor. Neyse. Ohoho! Abi. Bak kaçtır atıyor, koparıyor hoparlörünü. Kaç kaç anca kaç zaten. Ben böyle bir yaptı. Yine yok oldu ama T V Man'ler nereye gidiyor ya? T V Man'ler bir yere gidiyor. Bir yere gidiyor mu T V Man'ler ya? Acaba nereye gidiyorlar? Ben hiçbir şey anlamadım. Abi ben bir şey anlamadım. Abi ben olma. Yogutu. Yogutu ne la? Yogutu ne oğlum? Burada kırk altı vardır herhalde. Ben kırk altıyı arıyorum şu an. kırk altı diyelim. Son bölüm olan kırk altıyı da, ay otuz altı dedim yanlışlıkla ya. Evet. Neymiş neymiş neymiş? Hmm, kırk altı. Tamam. Bu. Bakalım. Neymiş bu, bunu tutuyor. Aldı bunu, fırlattı duvara. Neyse. Uuu, kaçıyor orada, kovalıyor ölümüne. T V Man herhalde. Aynen burada. Niye kaçıyor bunlar? Bu ne oğlum? Tanka benziyor. Abi da, her şeyleri içine çekti. Kamera adamları. Uuu. T V Man yapıştırdı bir tane. Ah, bu da vurdu. Oo. Uuu. Ha, çıktı, çıkıyorlar içinden. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. İyi günler.